Merhaba çocuklar, ukulele dersine hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki dersimizde geçen hafta öğrenmiş olduğumuz akorları ve ritimleri tekrar edeceğiz. Ekstra bir tane ritim öğreneceğiz ve bir tane de akor öğreneceğiz. Bu haftaki dersimizde yirmi üç Nisan şarkılarını öğreneceğiz. Ki biliyorsunuz yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza armağan etmiş olduğu yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın bu sene yüzüncü yılını kutlayacağız. Yan yana değiliz, ilk defa uzaktayız ama hepimiz evlerimizde bayraklarımızı dalgalandıracağız ve İstiklal Marşımızı seslendireceğiz. Coşkulu bir şekilde uzakta da olsak bugünü kutlayacağız. Şimdi dersimize başlayabiliriz. Geçen hafta öğrendiğimiz akorlarla ve ritimlerle bir başlayalım. Tekrar etmiş olalım bunları da. İlk akorum do majör akoruydu. Do majör akorunda sadece tek bir parmağımı kullanıyordum. Üçüncü parmağımdı. Nerede kullanıyorum? Birinci telin üçüncü perdesinde kullanıyorum do majör akorunu basarken parmağımı. Devam edelim. Fa majör akorunda iki tane parmağımı kullanıyorum. Birinci perde ve ikinci perde kullanıyorum. Birinci parmağımı ikinci telin birinci perdesine, ikinci parmağımı ise ikinci perdenin dördüncü teline basıyorum. Sol majör akorumuzda üç tane parmağımı kullanıyorum ve iki tane perde kullanıyorum. Buraya dikkat edelim. Birinci parmağım ikinci perdenin üçüncü teline, ikinci parmağım ikinci perdenin birinci teline, üçüncü parmağım ise üçüncü perdenin ikinci teline basıyordu. Geçen hafta bunları zaten öğrenmiştik. Şu anda tekrar ediyoruz. Çünkü biraz sonra öğreneceğimiz şarkılarda bu akorları tekrar kullanacağız. Geçen hafta öğrenmiş olduğum ritim kalıplarım neydi? İn, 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 indi. İlk ritim kalıbım. İkinci ritim kalıbım neydi? İn, in, çık. İn, in, çık. Şimdi söylemeden yapıyorum. İlk ritim kalıbındayım çocuklar. İkinci ritim kalıbına geçiyorum. Devam edelim. Şimdi bugünkü ilk şarkımız, bugün yirmi üç Nisan, sanki her tarafta var bir düğün şarkısı. Şimdi ben bu şarkıyı Çalıp söyleyeceğim sizler için ve ondan sonra da müziğini açacağım. Müziğine eşlik ederek çalıp söyleyeceğim. Sizler de evlerinizde böyle yapabilirsiniz. E, slide'da biraz sonra müzik açıldığı zaman e, bunu dinleyerekten siz de bana eşlik edip çalın lütfen. Ne kullanıyorum? Sol majör kullanıyorum, fa majör kullanıyorum ve do majör akorlarını kullanıyorum. Ben akorların hepsini yan tarafa koydum. Çalarken rahatlıkla bakarak çalın diye. Ama bundan sonraki şarkılarda tabii ki bunları buralara koymayacağım artık. Bunları artık öğrenmiş olacaksınız. Çünkü e, enstrüman çalmak sürekli tekrar isteyen, pratik isteyen bir şey çocuklar. Bunları, bu akorları sürekli ben her parçada kullanacağım. Sadece bu parçada kullanıyorum, bitti, bundan sonra bunu kullanmayacağım diye bir şey yok. Enstrümanda ritimlerimi ve akorlarımı sürekli yenileyeceğim. Sürekli yenileyeceğim. Tabii bunların üstüne ekleyeceğim, ekleyeceğim ama bunları hiçbir zaman unutmayacağım. Çünkü her parçada kullanacağım bunları ben tekrar tekrar. Şimdi geçen hafta öğrenmiş olduğum akorlardı bunlar. Bu akorlarla bugün yirmi üç Nisan şarkısını çalıp söyleyeceğim sizler için. Başlıyorum. İlk ritim kalıbını kullanacağım çocuklar. İn, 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 inle çalacağım. Başlıyorum. Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Şimdi müziğimizi açalım ve müziğimizi Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Devam ediyorum. Bugün öğreneceğim farklı bir akorum var çocuklar. Re minör akoru. Re minör akorunda üç tane parmağımı ve iki tane perdeyi kullanıyorum. Buna dikkat edelim. Şimdi birinci parmağımı nerede kullanıyorum? Birinci perdenin ikinci telinde kullanıyorum. İkinci parmağımı nerede kullanıyorum? İkinci perdenin dördüncü telinde kullanıyorum. Üçüncü parmağımı ise ikinci perdenin üçüncü telinde kullanıyorum. Şöyle. Bir, iki ve üç gibi. Devam edelim. Bugün tekrar yeni bir e, ritim kalıbı öğreneceğim çocuklar. Dört dörtlük bir ritim kalıbımız var. Bunu birazcık çalarken belki zorlanabiliriz. Çünkü biraz e, demin öğrendiğimiz ritimlerden farklı dört dörtlük bir ritimimiz. Şimdi ben bunu bir çalayım, siz de bir dinleyin. Şimdi bunu çalışırken en başta şöyle çalışabilirsiniz çocuklar. Çalarken söyleyin lütfen. İn, in, çık, çık, in, çık, in, in, çık, çık, in, çık, in, in, çık, çık, in, çık, in, in, çık, çık, in, çık. Bir müddet sonra eliniz buna alışacak ve ondan sonra söylemeye zaten gerek kalmayacak. İlk başlarda belki birazcık takılmalar olabilir bu kalıbı çalarken. Şimdi ben çalayım, tekrar dinleyin.
Görmüş olduğunuz gibi bugüne kadar öğrenmiş olduğum akorları basarak bu ritmimi çalıştım. Siz de böyle devam edin bunu. Zamanla parmağınız da alışacak. Ritim vurmak için sağ eliniz de buna alışacak. Re minör olan akorumla yeni bir şarkı öğreniyorum. Gördüğünüz gibi bugün tekrar ettiğim, geçen hafta öğrenmiş olduğumuz akorları kullanacağım ve bugün öğrenmiş olduğum re minör akor kullanıyorum ve ritim kalıbımı değiştirdim. Dört dörtlük bir ritim kalıbım var. İn, in, çık, çık, in, çıkla bu şarkıyı çalacağım. <clears throat> Şimdi e, ben başlayayım. Siz de tekrar etmiş olun çocuklar. E, bölüm bölüm gidebilirsiniz. Önce birinci satırı çalın, sonra ikiyi çalın, sonra bir ikiyi birleştirin, sonra üçü çalışın, üçünü birleştirin. Yavaş yavaş aşama aşama ilerleyin lütfen. Bir anda hepsini çalacağım düşüncesiyle eğer şarkı çalmaya başlarsanız sıkıntı çekersiniz. Ben de bunu istemiyorum. Yavaş yavaş bölüm bölüm birleştire birleştire gidelim çocuklar. Şimdi başlıyorum ben çalmaya. Neyle çalacağım? İn, in, çık, çık, in, çıkla çalacağım bu şarkıyı. El ele verelim, tra la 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 la, güneşe erelim, tra la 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 la, şarkılar söyleyelim, haydi çocuklar. Gördünüz mü? Sadece birinci bölümü çaldım. Şimdi ikinciye geçiyorum. İstersem tekrar buraya çalabilirim. Böyle aşama aşama devam edelim. Şimdi ben ikinciyi çalıyorum çocuklar. Yıldızlar uyansın gülüşümüzden, çiçekler boyansınlar sevincimizden, rengarenk bayram olsun yirmi üç Nisan. El ele verelim tra la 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 la, güneşe erelim tra la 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 la, şarkılar söyleyince haydi çocuklar. Yıldızlar uyandı gülüşümüzden, çiçekler boyandılar sevincimizden, rengarenk bayram oldu yirmi üç Nisan. El ele verelim tra la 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 la, güneşe erelim tra la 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 la, şarkılar söyleyelim haydi çocuklar. Yıldızlar uyansın gülüşümüzden, çiçekler boyansınlar sevincimizden, rengarenk bayram olsun yirmi üç Nisan. El ele verelim tralalala, güneşe erince tralalala, şarkılar söyleyince haydi çocuklar. Yıldızlar uyandı gülüşümüzden, çiçekler boyandılar sevincimizden. Rengarenk bayram oldu yirmi üç Nisan.
El ele verelim tralalala, güneşe erelim tralalala, şarkılar söyleyelim haydi çocuklar. El ele verelim tralalala, güneşe erelim tralalala, şarkılar söyleyelim haydi çocuklar. Yıldızlar uyansın gülüşümüzden, çiçekler boyansınlar sevincimizden. Rengarenk bayram olsun yirmi üç Nisan. El ele verince tralalala, güneşe erince tralalala, şarkılar söyleyince işte çocuklar. El ele verince tralalala, güneşe erince tralalala, şarkılar söyleyince işte çocuklar. Yıldızlar uyandı gülüşümüzden, çiçekler boyandılar Bizden rengarenk bayram oldu yirmi üç Nisan.
D M öğrendim, re minör akorumu ve üçüncü bir ritim kalıbımı öğrendim. Dört dörtlük bir ritim kalıbı, in, in, çık, çık, in çıktı. Bugünlük dersimiz bu kadar çocuklar. Haftaya derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.